Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trash Truck Simulator oynuyoruz. Yeni bir seriye, yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun amacı çöp kamyonuyla çöpleri toplamak ve geri dönüşüme, en son geri dönüşüme gidip geri dönüşümde de boşaltmak oluyor. Öbür videolarda, yani her videoda araç değişecek, ben onu söyleyeyim. Bugünkü aracımız bu arkadaşlar. Bu şekilde süreceğiz. Lafı fazla uzatmayalım. Başla diyelim. Yaklaştığım zaman ben ışıklarımı açıyorum. Üst tepe lambalarımı. Yanına yaklaşıyorsun. Buna bastığımda çöpü boşaltıyorsun araca. Oyun bundan ibaret. Yani tek yaptığımız bu. Bir de geri tabi boşaltması var. Hepsini topladıktan sonra burada bir kilo şeyimiz var. Sağ üst köşede şu, bu. O dolunca ya da dolmadan tabi ışıkları kapatıyoruz bitince işimiz. O dolunca boşaltmaya gidiyoruz. Üst lambalar gördüğünüz gibi böyle yanıyor, sönüyor. Dörtlü gibi. Çöp için duracağımız anlamına geliyor. Yani ben onun için kullanıyorum. Oyunda dörtlü olmadığı için. Ama oyunun kötü bir tarafı bu kasisleri yapamamışlar. Yani kasisler yok gibi çalışıyor. Normal düz yolda gidiyoruz gibi. Yani kasis yok ortada. Kasisin bir yüksekliği yok, evet. Yani bir etkileşimi yok. Onu düzeltirlerse güzel olur. Arkadaşlar Lowgris'e de güncelleme geldi. Lowgris de gelecek. Bugün yarın gelir. Büyük ihtimalle. İşlerimden dolayı pek video çekemiyorum. O yüzden o yani bayağı oldu güncelleme geleli. Bir 3 gün falan oldu. 3-4 gün oldu.
Onu da çekeceğiz. İyi kahve güzel kahveye de geldi herhalde ama küçük küçük geliyor yani. Hadi abicim. Onu da çekeceğim. O asıl onu çekmemiz lazım. Uzun zaman oldu ama. Onu da çekeceğiz. Bir ışığı açamadık. Bazen araç kendini yere oturtturuyor. Ne alakaysa. Bazen garip. Ama öbür araçlarda öyle mi bilmiyorum. Ya oyundan ya da bu araç ilk araç olduğu için kötü olabilir. Ben kiloyu söyledim mi? Şurada sağda, sağ üst köşede kilo birimi var. Hiç hatırlamıyorum söyledim mi? Yani o dolunca boşaltmaya gidiyorsun. Araç dolmuş oluyor. Yani kasislerde hiç şey yok. Hiç yavaşlamıyorum bile yani. Dümdüz akıp gidiyoruz.
Lowgrass'te büyük bir güncelleme gelmiş. Yeni özellikler eklenmiş diyor. Yani ne gibi özellikler eklendi ben de merak ediyorum. O yüzden çekmem gerekiyor. Hem sizin için hem de ben merak ettim yani. İyi kahve güzel kahveyi de yani oynamak istiyorum. O yüzden inşallah çekeceğim. Işığa takılıyoruz. Yani bunlar oradan çıkamaz. Yani bize yandı, o niye geçti ben onu anlamadım. Yeşil bize yanıyor, karşı taraf geçiyor. Hop. Bundan sonra dolacak herhalde araç. Yani doldu araç. Aracı boşaltalım. Buradan şeyi seçiyoruz arkadaşlar. Geri dönüşümü. Bir tanesi benzin zaten. Benzin ikonu var. Benzin olmayan geri dönüşüm. Biz buradan kestirmeden çıksak güzel. Ondan sonra size buradan böyle oklarla gösteriyor. Hop, bir saniye, bizim acelemiz var.
72 kilometre diyor mesela. 66 oldu. Hop. Buradan basıyorsunuz, gidiyorsunuz. Boşaltmayı da göstereceğim. Hop. Aynadan göremedik. Evet, burası. Burada benzin yeri de var zaten. Buradan hemen benzinimizi alalım biz. Full abicim. Burada geri geri geleceğiz. Ki şeyler yanmaya gidiyor çünkü. Çöpler. Böyle geri geri geliyorsun. Boşaltma ikonu çıkacak. Evet, çıktı. Bu şekil boşaltıyoruz. Gayet güzel olmuş. Alması da, yani toplaması da, boşaltması da, animasyonlar cidden güzel. Gördüğünüz gibi arkada vinç götürdü. Evet, devam edebiliriz. Aç kapıyı Veysel Efendi. Yani ben oyunu sevdim. Gayet güzel. Zaten yeni bir oyun değil yani. Yeni bir oyunmuş gibi söylüyorum ama yeni değil diye biliyorum. Bazen ışığı açmıyor. Bak yarım saattir basıyorum.
Bazı sorunları var, solda kıpır kıpırlık yapıyor mesela duvar. Dediğim gibi kasisler. Ve bize yanınca bunlar da ışığın yanması gibi. Adam oradan dönmeye çalışıyor yani. Biz düz gideceğiz, adam dönüyor. Sonra kazalar oluyor. Işık zaten bunları önlemek için. Ama oyunda <laughs> önlemiyor. Oyunda yeşil yandı mı bize her yerde de yeşil yanıyor. Yani saçma. Burada yanmadı mesela, bazı yerlerde demek ki. Yanma ya, istemiyorum var ya. Şuna bak. Şimdi yansan ne, yanmasan ne. Hop. Elim kaydı. Direksiyonda elim kaydı. Kaza yaptık maalesef.
Kaza yapmayı pek sevmem. Yani gerçek gibi oynamayı seviyorum. Gerçekte sürüyormuşum gibi. Bazen şeritleri taşırsam da. Biz yine yavaştan gidelim. Nereye yol veriyorsa oradan en azından toplaya toplaya gidelim.
Artık toplamayacağım. Direkt gidebiliriz. Zaten önümüzde de çöp yokmuş başka. Güzel, otomatik sinyal atıyor. Dönmüyor, dönmüyor. Biraz yavaş çıkmamız lazım bizim de tabii. Evet, aracımızı park edecek bir yer bulalım ve park edelim. Aslında buraya park edebiliriz. Bence. Küçülmüyor bu kamera. Kamera yalnız.
Ya aç. Evet. Bu şekil. Okeydir. Normal bir kamerası yok ki. Hemen öne geçiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dön önüne dön, tamam ha dön. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.